Herkese merhaba, Derin Mitoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videoda çoğunluğun Marvel evreni tarafından tanıdığı Odin'in aslında mitolojide kim olduğuna değineceğiz. İlerleyen videolarda da diğer tanrılar hakkında ve mitler hakkında bilgiler yer alacak, süreç bu şekilde devam edecek.
Sen var Eşlin
Odin kimdir? İskandinav mitolojisinde savaşın tanrısı ve tanrıların tanrısı olarak geçer.
och
Allfather olarak anılır, Alfödür de denir.
Aldaramar och Omsartröd
Babası Bor, annesi Bestla'dır. Kardeşleri Vili ve Ve'dir. Çocukları Thor, Baldur, Tyr, Heimdall, Vali, Vidar, Hodur ve Bragi'dir.
Hryggir Tivar Leiri Baldur Baldur Drónar Afkræs Odin
Ve hayır, Loki ve Hela onun çocukları değildir. Kardeşleriyle birlikte dünyayı yaratmışlardır. Tek gözünü bilgelik için feda etmiştir.
Hana Sleipnir
Hlidskjalf adı verilen ve manzarası dokuz diyar olan bir tahtta oturur.
Ræð hann nifr
Sleipnir adında sekiz bacaklı bir atı vardır. Bu at Loki'nin çocuğudur.
Niflheljar
Havada ve denizin üzerinde gidebilir.
Svel
Bazı kaynaklarda Odin'in günlük olarak ekmek, peynir, keçi sütü, et ve bal şarabı tükettiği anlatılmaktadır.
Þæmer Heljar
Odin ismi eski Norveççe'de bulunan anlamı öfke, tutku, ilham olan Odr ve maskülenliği belirten in ekinin birleşmesiyle oluşmuş bir isimdir. Bu isim genellikle kaynaklarda The Fury yani öfke olarak çevrilmiştir. The Furious, The Passionate, The Inspiring yani sırasıyla öfkeli, tutkulu ve ilham verici olarak başka çevirilerde mevcuttur. Odin'in adı başka dillere aktarılırken de değişikliğe uğramıştır.
Var Blóður Ungurjöst frá
Eski İngilizceye Woden, eski Sakson diline Wodan ve eski Almanca'ya Wotan ya da Wotan olarak geçmiştir. Hatta İngilizceden kulağımıza aşina olan Wednesday kelime kökeni Woden's Day'dir ve bunun anlamı Odin'in günüdür.
Randa í Odin
Odin'in adı ona mükemmel olarak uyuyor çünkü Odin mitlerde tıpkı adının anlamları gibi öfkeli, tutkulu ve ilham verici davranışlar sergiliyor. Kendisi bir savaşçı, kral, şaman, kahin, gezgin ve tıpkı Loki'de bahsedeceğimiz gibi hilekar tanımlarına sahip bir tanrı. Bu gibi tanımlara sahip olduğu için serüvenleri boyunca da hep peşinde olduğu belirli amaçlar ve nimetler var. Bilgi, büyü ve savaş bunlardan bazıları. Odin bu tanımların yanı sıra asıl olarak zekası ve bilgeliğiyle daha çok tanınmıştır. Seidr konusunda uzmanlaşmıştır. Yani geleceği görme büyüsünü kullanarak ölülerle ve ruhlarla iletişime geçip gelecek hakkında bilgi almıştır. Tüm bu kahraman, savaşçı, lider, kahin gibi özelliklerin yanında sanatçı bir yanı da vardır. Odin çok güzel şiirler yazar ve bu özelliği içtiği büyülü bir içeceğe borçludur. The Mead of Poetry yani şiirin bal şarabına. Odin bu şiirsellik özelliğini kullanarak insanları büyüleyip insanların gerçek niyetlerini açığa çıkarmayı sağlamıştır. Hilekarlık tanımı da burada devreye giriyor.
Gelelim Odin'in yanından ayırmadığı eşyalar ve hayvanlara. Gungnir adı verilen bir mızrak kullanır. Bazı kaynaklarda bu mızrak bir asa olarak da tasvir edilir. Bunun dışında spesifik olarak bir silah kullanmaz. Geri ve Freki adı verilen savaş alanında ölmüş bedenlerin arasında dolaşıp Odin'i takip eden iki tane kurdu vardır. Ve hepimizin çok duyduğu kuzgunları vardır. Onların adları Hugin ve Munin'dir. Bu kuzgunların amacı Odin'e dokuz diyardan bilgi getirmektir. Bir nevi Odin'in ajanlığını üstlenirler. Her sabah kalkıp dokuz diyarı dolaşırlar ve her akşam gelip öğrendikleri bilgileri Odin'e iletirler. Odin her ne kadar bilgeliğiyle tanınsa da o da her zaman her şeyi bilemez. Bu gibi durumlarda mumyalanmış ve kesilmiş bir kafa olan Mimir'e danışır ve Mimir bir sürü sırrı ve gizemi açığa çıkarır. Bu sayede Odin için olaylar çözülmüş olur. Biraz da İskandinav paganlarının Odin'e dua ettikleri zaman ne yaptıklarından bahsedelim. Odin'e dua edileceği zaman sunaklarına koyu mavi bir bölgenin üzerine yerleştirilmiş boynuzun içine mead yani bal şarabı koymuşlardır. Herhangi bir çam türünün dalı ve belirli düzende oval olarak dizilmiş rünler kullanılmıştır. Cesur ve lider olan kişiler bu cesareti ve liderliklerini Odin'e adamışlardır. Aynı zamanda yazdıkları şiirleri besteleyip ya da bestelemeden sadece okuyarak ona adamışlardır. Ritüeller sırasında topluluklardan topluluklara göre değişen bir metin okurlar, bazen de sadece içlerinden nasıl geliyorsa öyle konuşurlar. Okunduğu iddia edilen bir metin buldum ve sizler için çevirdim. O da şu şekilde. Selam olsun Odin'e, Asgard Lord'una, savaşçı ve gezgin, yürekli ve bilge olana. Tüm Asgard tanrılarının baktığı sen, göklerin babası, sekiz bacaklı atın üstündesin. Bilgelik için gözünü feda ettin ve çalkantılı bir diyara hükmettin. Bize bilgelik bahşet, kaderin cilvesini kabul edebilmek için. Kendini teslim ederken bile Nornların merhametine, koru bizi herkesin babası, gelebilecek bütün zararlardan. Çoraklarda yolumuzu göster. Bizi yüce salona sağ salim getir. Sadece cesur ruhlar için rezerve ettiğin.
Savar Blod Umbröst fram.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve daha fazla İskandinav tanrıları ve mitleri hakkında bilgi almak istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Işıkla kalın.
Kamraid Odin.